İyi akşamlar değerli arkadaşlar. Tarihimiz 30 Nisan 2023 Pazar, saat şu an 20. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat TV Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Şu an doların satış fiyatı 19 TL 45 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 21 TL 46 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 1244 TL 58 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 24 TL 50 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 15 TL 74 kuruş. Platinin satış fiyatı 675 TL 47 kuruş. Çeyrek altın 2056 TL 62 kuruş. Yarım altın 4113 TL 25 kuruş. Tam altının fiyatı 8226 TL 50 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 8379 TL 26 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı 5058,01. BIST 100'ün fiyatı 4617,93. BIST Sinay 7488,37. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 615.118 TL. Ethereum'un fiyatı 39.883 TL. Avax'ın fiyatı 366 TL 53 kuruş. Tether'ın fiyatı 20 TL 71 kuruş. USD Coin'in fiyatı 20 TL 67 kuruş. Ripple'ın fiyatı 9 TL 93 kuruş. Cardano'nun fiyatı 8 TL 48 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 41.301 TL. Maker'ın fiyatı 14.584 TL olarak görüntülenmektedir. Bugün saat 15.30'da belirlenen gösterge niteliğindeki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kurlarındaki verilere göre, doların alış fiyatı 19 TL 43 kuruş. Satış fiyatı 19 TL 46 kuruş. Euro'nun alış fiyatı 21 TL 36 kuruş. Satış fiyatı 21 TL 40 kuruş. Sterlinin alış fiyatı 24 TL 18 kuruş. Satış fiyatı 24 TL 31 kuruş olarak açıklanmıştır. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle.
21,37 artışla RLCTRY 40 TL 85 kuruş 4,55 artışla CTSITRY 4 TL 73 kuruş 4,18 artışla RNDRTRY 51 TL 60 kuruş 2,84 artışla XCNTRY 5 kuruş 2,5 artışla ARBTRY 29 TL 23 kuruş 1,71 artışla OMGTRY 22,40 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Bayburt 2,85, Çorum 6,81, Kayseri 9,01, Antalya 18,94, Karaman 8,92, Elazığ 7,55, Tekirdağ 14,64, Samsun 11,42, Erzurum 4,82, Tunceli 8,34, Gaziantep 12,96, Adana 17,01, Siirt 11,15, Isparta 8,45, Şanlıurfa 8,93, Sakarya 13,23, İstanbul 15,73, Muş 3,87, Aydın 13,42, Ordu 5,28, Kırıkkale 5,59, Ardahan Pazartesi hafif kar yağışlı 4,13, Salı hafif kar yağışlı 4,47, Çarşamba hafif yağmur 5,23, Nevşehir Pazartesi parçalı az bulutlu 13,03, Salı az bulutlu 14,73, Çarşamba açık 16,37, Hatay Pazartesi açık 11,37, Salı açık 14,21, Çarşamba açık 16,4, Karaman Pazartesi parçalı az bulutlu 14,34, Salı açık 16,38, Çarşamba parçalı az bulutlu 19,37, Trabzon Pazartesi hafif yağmur 10,35, Salı parçalı az bulutlu 10,48, Çarşamba açık 10,28, Gümüşhane Pazartesi hafif yağmur 3,48, Salı hafif yağmur 4,54, Çarşamba parçalı az bulutlu 5,63, Antalya Pazartesi parçalı bulutlu 18,98, Salı açık 19,82, Çarşamba hafif yağmur 20,3, Bingöl Pazartesi hafif yağmur 12,12, Salı hafif yağmur 12,78, Çarşamba hafif yağmur 9,05. Kayseri pazartesi parçalı az bulutlu 12,83. Salı az bulutlu 15,06. Çarşamba açık 17,56. Uşak pazartesi kapalı 17,33. Salı parçalı bulutlu 19,96. Çarşamba kapalı 21,55. Giresun pazartesi kar yağışlı -2,99. Salı kar yağışlı -2,59. Çarşamba hafif kar yağışlı -0,54. Çorum pazartesi parçalı bulutlu 10,98. Salı parçalı az bulutlu 12,42. Çarşamba açık 15,41. Gaziantep pazartesi parçalı bulutlu 16,45. Salı açık 18,52. Çarşamba açık 20,15. Kars pazartesi hafif yağmur 6,22. Salı hafif yağmur 4,02. Çarşamba hafif yağmur 4,97. Bursa pazartesi parçalı az bulutlu 16,52. Salı kapalı 17,38. Çarşamba kapalı 17,06. Aydın pazartesi kapalı 21,5. Salı kapalı 23,83. Çarşamba kapalı 20,93. Tekirdağ pazartesi hafif yağmur 16,2. Salı parçalı bulutlu 15,29. Çarşamba hafif yağmur 15,05. Van pazartesi hafif yağmur 7,46. Salı açık 11,09. Çarşamba hafif yağmur 8,29. Artvin pazartesi hafif yağmur 9,51. Salı hafif yağmur 9,35. Çarşamba kapalı 10,14. Bartın pazartesi açık 9,79. Salı açık 9,43. Çarşamba parçalı az bulutlu 12,52. Adana pazartesi parçalı az bulutlu 20,17. Salı parçalı az bulutlu 22,4. Çarşamba açık 24,5. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. AK Parti'nin Büyük Ankara mitingi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, biz görevdeyken Selo içeriden çıkamaz, Bakan Soylu'dan sürpriz. Mitinge böyle geldi. Suriye'de yaşanan patlamada 2 polis şehit oldu. 7 polis yaralandı. Dünya saatlerine baktığımızda Amerika, Fort alt çizgi Nelson 30 Nisan 2023 10:41. Europe, Guernsey 30 Nisan 2023 18:41.
Pasifik, Funafuti 1 Mayıs 2023 5:41. Afrika, Johannesburg 30 Nisan 2023 19:41. Indian, Mahe 30 Nisan 2023 21:41. Asya, Beyrut 30 Nisan 2023 20:41. Europe, Tallinn 30 Nisan 2023 20:41. Amerika, Argentina, San alt çizgi Luis 30 Nisan 2023 14:41. Europe, Isle alt çizgi of alt çizgi Men 30 Nisan 2023 18:41. Australia, Hobart 1 Mayıs 2023 3:41. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 20.335, motorin 19.725, gaz 18.115000000000002. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep aşk konusunda verimli olacağınız bir gündesiniz. Kendinizi partnerinizle romantik bir ilişki yaşamaya adayın ve sonuçta sevginizin gördüğü karşılık ile mest olun. Balık sevgi konularında bugün, günün en şanslı burcu sizsiniz. Aşk ilişkilerinizde düzelmeye gidecek durumlar oluşabilir. Kendinizi sevgi içerisinde yüzüyor gibi hissedebilirsiniz. Boğa ihtimallere karşı kendinizi açık tutun ve somut olmayın. Gerçekçi yaklaşımları bir noktaya kadar geride bırakmalı ve hayal gücünüze şans tanımalısınız. Başak Burcu günlük yorumu sevgili Başak Burçları. Bugün ruhunuzun yaratıcılığını sonuna kadar kullanacaksınız. İlham veren fikirlerle birlikte hayatınızda yeni bir iş fırsatını yakalayabilirsiniz. Fikirlerinizle alakalı olarak anında adım atmak yerine enine boyuna konuları düşünmelisiniz. Cesaretinizi toplayarak adım atmanın tam zamanı. Kova bugünlerde beklemede kalmanızda fayda var. Aşk hayatınızla alakalı olarak sabırlı olmalı ve partnerinize karşı mümkün olduğunca anlayışlı olabilmelisiniz. Koç burcu günlük yorumu sevgili Koç burçları. Bugün özellikle maddi ve finansal konularla alakalı olarak bazı engellerle karşılaşabilirsiniz. Bu durum sevdiklerinizle bir araya gelmenizi de engelleyebilir. Bugün düşünmeden hareket etmemeye ve risk almamaya özen gösterin. Aksi halde gelecekte bu durumlarla alakalı olarak bazı pişmanlıklar yaşayabilirsiniz. Oğlak iş alanı başta olmak üzere diğer alanlarda da çabalarınızın görülmesini ve takdir edilmesini istiyorsunuz. Eleştiriye de açık olmak bu süreçte önem kazanacaktır. Oğlak Burcu günlük yorumu sevgili Oğlak Burçları. Bugün isteklerinize daha fazla dikkat etmelisiniz. Çünkü adeta ağzınızdan çıkan her söz siz bir şey demeseniz dahi gerçekleşiyor. Mümkünse uyandığınız an izlenimlerinizi yazın. İlk başta pek bir şey ifade etmeyebilirler ama birkaç gün sonra notlarınızı gözden geçirebilir ve ortaya koyduklarına şaşırabilirsiniz. Hayatınızda büyük bir değişiklik yapma havasındasınız ve hayalleriniz sizi doğru yöne yönlendirebilir. Terazi bugünlerde maneviyatınızı yükseltebilirsiniz. Dualarınızın karşılık bulduğunu görmek sizleri daha metafizik konulara yönlendirerek ilginizi arttırabilir. Terazi burcu günlük yorumu sevgili terazi burçları. Bugün elinizden gelenin daha fazlasına odaklanacaksınız. Çünkü düşüncelerinizi eylemlere dönüştürmenin tam zamanı. Çevrenizdeki insanlara yardım etmek için karşınıza çıkan her türlü fırsatı değerlendireceksiniz. Sadece bir hayatınızın olduğunun farkına varın ve bugünden itibaren onu dolu dolu yaşamaya odaklanın. Yay etrafınızdaki sizinle etkileşim içerisinde olan kişilere karşı dikkatli olmalısınız. İnsanlar çevrenizi ya da sosyal statünüzü kıskanarak size negatif enerji gönderebilirler. İkizler Burcu günlük yorumu sevgili İkizler Burçları. Bugün olayları tüm ayrıntılarıyla inceleyerek perde arkasına yöneleceksiniz. Gün boyunca algınızın açık ve durumları anlama yeteneğinizin yüksek olduğunu fark edeceksiniz. Bu durumu en iyi şekilde değerlendirmek için mutlaka karşınıza çıkan fırsatlara göz atmalısınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.